Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda sizden gelen bir soruya cevap veriyor olacağım. Biraz detaylı bir cevap veriyor olacağım. Şimdi yeni nesil konsollar çıktı, artık almaya başladık. P S dörtten ya da Xbox işte One'dan One, One X'ten yeni nesil konsola geçmek isteyen sevgili kardeşlerimizin şöyle bir sorusu var. Diyorlar ki ben düşük bütçeyle bir oyuncu monitörü almak istiyorum. Düşük bütçeyle. E, ortalama işte bin beş yüz bandında ya da bin lira bandına yakın ikinci el belki alabilirsiniz. Sıfırları da bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz bandında değişen e, çok güzel bin seksen p'de yüz kırk dört hertz monitörler var. Bunları alsam yeni nesil konsollarda yüz yirmi F P S'te oynayabilir miyim diye sorular geliyor. Cevabı evet. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şöyle önemli bir husus var. Bununla ilgili size detaylarını şimdi videomda açıklıyor olacağım. Şimdi şurada görmüş olduğunuz efsane ve Xbox konsolu satın aldığınızı varsayıyorum. Ve şimdi ekranımıza gelen PlayStation beşi de satın aldığınızı varsayıyorum. E bunlarla da oyun oynarken gerçekten bu makinelerin performansını anlayabilmek adına, o e, yeniliği yakalayabilmek adına arkadaşlar oyuncu monitöründe gerçekten iyi bir bütçe ayırmış olmanız gerekiyor. Yani burada görmüş olduğunuz bu güzel konsolları satın aldığınız takdirde düşük bütçeli bir oyuncu monitörü alacaksanız e, bu konsolları almanızın çok bir anlamı kalmıyor. Ama ne de olsa belki bütçe sınırlı, belki konsola bütün bütçeyi ayırdık ve monitör için de çok fazla bir para elimize kalmadı. O zaman yapmamız gereken en düşük, yani seviyenin en alt ürünü şuna ineceğiz. bin seksen p yüz kırk dört hertz oyuncu monitörü bakacağız. Ekran büyüklüğü olarak yirmi dört inçte olabilir, yirmi yedi inçte olabilir. Tamamen size kalmış. İkinci ellere yönelebilirsiniz. İkinci el ürünlerde e, ortalama bin lira ile bin dört yüz bandında iyi monitörler var. bin lira ile bin beş yüz bandında kaliteli monitörler var. Sıfır baktığınız zaman başlangıç sınıfı ürünler var. Ama burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Bu almış olduğumuz monitör yüz yirmi hertz, e, şimdi yüz kırk dört hertz alıyoruz. Konsollar biliyorsunuz ki yüz yirmi hertz verebiliyor. yüz yirmi hertz'de e, H D M I üzerinden verebilme özelliğine sahip olması lazım. Şimdi monitörlerin arkasında V G A girişi var, e, display var, e, D V I var, H D M I girişimiz var. Bizim bu H D M I girişimizin versiyonu en kötü bir nokta dört olması gerekiyor. bir nokta dört H D M I girişine sahipseniz e, konsolun, yani e, almış olduğunuz monitörün satın aldığınız yerle iletişime geçin ya da internette model numaralarını araştırın, bir bakın. E, H D M I bir nokta dört frekansından yüz yirmi hertz destekliyor mu? Çünkü şu an düşük bütçeli bin seksen p yüz kırk dört hertz monitörler almaya kalktığımızda eski ürünlerini, atıyorum iki bin on sekiz iki bin on yedi üretimleri e, bulacağız daha çok. iki bin on altı bulacağız. Mesela BenQ'lar var, çok güzel monitörleri var. T N panelde gecikmesiz tepki süresine sahip. E, üretimleri iki bin on beş iki bin on altı. Bunlarda H D M I bir nokta dört var mı? İşte o frekanstan yüz yirmi hertz veriyor mu? Buna çok dikkat edin. Çünkü ben şunu yaşamanızı istemem. Yeni nesil konsol aldınız, çok güzel görünüyorlar. Ama bunları oynarken, e, yüz yirmi F P S'in tadını çıkartın çok isterim. O yüzden bu noktada gerçekten, e, katı bir kuralınız olsun. yüz yirmi hertz'in altına düşmeyin. E, şöyle mesela geçen gün bir kardeşim yazmış. İkinci el bir monitör almış. bin dört yüz lira bir ödeme yapmış bu monitöre. yirmi yedi inç. Güzel de bir seri almış. Ama monitörün H D M I port, e, versiyonu bir nokta iki. Ve bu kardeşim bu monitörden yüz yirmi hertz alamıyor. altmış hertz'de oynamak zorunda kalıyor. altmış F P S alabiliyor monitörden. Monitör yüz yirmi ve yüz kırk dört hertz'i D V I porttan veriyormuş. E, bu da doğal olarak onu üzdü. Zor, hani para biriktirip almıştı bu monitörü. O yüzden böyle video çekme gereğinde bulundum. Bu noktada, e, dikkat edin. Model ve marka tavsiyesi soracak olursanız BenQ serilerini tavsiye edebilirim. BenQ'nun çok iyi monitörleri var. Bu monitörlerde T N panel teknolojisini tavsiye edebilirim. Gerçekten F P S oyunu oynuyorsanız, e, çok hızlı böyle tepkiler vermek istiyorsanız T N panel kadar hızlı bir monitör ekran teknolojisi yok. Ama ben renklere çok önem veriyorum. Çok güzel renk almak istiyorum. Gözlerim de yorulmasın istiyorum diyorsanız yeni çıkan I P S panel teknolojisine yönelebilirsiniz. I P S panel biliyorsunuz ki gecikme süresi olarak bir milisaniye bandına düştü. E, griden griye G T G T değeri bir milisaniye oldu. E, bu gerçekten çok önemli bir özellik. Eğer ki I P S panel monitör alacaksanız bu bir milisaniye olayına çok dikkat edin. Yalnız çok önemli bir husus var. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. bir milisaniye olayında iki tane grup var. Bunlardan bir tanesi response time, renk geçişleriyle alakalı bir milisaniye. Bunu genelde M, Manisa, Paris, Rize, Trabzon, M P R T olarak belirtiyorlar. Ee, ve bir de griden griye G T G T değeri bir milisaniye diye bir özellik var. Eğer ki I P S panel alma kararı verirseniz şu an Asus'un TUF Gaming serisinde çok güzel I P S paneller var. Dehşet bir renk var. Yani öyle bir renk veriyor ki o, e, kandelası o kadar kuvvetli ki H D R moduna alıyorsunuz. Çok güzel. Ama burada şuna dikkat edin. E, M P R T değeri bir milisaniye olup da griden griye G T G T değeri dört milisaniye olabiliyor. Biz burada G T G T değerini bir milisaniye olarak, e, bakmalıyız, dikkat etmeliyiz. Bir de şöyle bir bilgi vermek istiyorum. E, iki K monitörde bir milisaniyede yüz yirmi hertz'de oyun oynayan bir kişi, e, o monitörün bin seksen p versiyonuna geçtiği zaman öbüründen daha hızlı tepki alabiliyor. Böyle de değişik şeyler de var. Ama bugünkü videomuz düşük bütçeli monitör almak isteyenlere önemli ve kritik ve değerli bir bilgi vermek, onların yanlış bir, e, seçim yapmamalarını sağlamaktı. Ee, onun dışında video eminim ki PlayStation dört kullanıcı ile ilgili videoda gelecektir. PlayStation dördümüzü de tabii unutmuyoruz ve Xbox'ın eski nesil konsolları ilgili yorum da gelebilir. Ee, sevgili kardeşim, siz eğer ki monitör almak istiyorsanız sizin yüz kırk dört hertz'lere bir ihtiyacınız yok. Siz, e, altmış F P S yani yetmiş beş hertz'lik bir monitör alabilirsiniz. bin seksen p'de ortalama yetmiş beş hertz'lik çözünürlük, e, pardon bin seksen p çözünürlükte yetmiş beş hertz e, tazeleme hızına sahip bir monitör size yetecektir. Zaten bin seksen p'de altmış F P S oynuyoruz PlayStation dörtte ve eski nesil konsollarda. Tabi bunlar da tam altmışta sabit değil. O yüzden sizin böyle iki K'lara dört K'lara bakmanıza çok lüzum yok. Lakin P S dört Pro ve Xbox One X kullanıyorsanız onlarda dört K'da altmış F P S monitörleri tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu hususta düşük bütçeli monitör alacak kişilere bin seksen p'de yüz kırk dört hertz'i tavsiye ediyorum. Ama monitörü alırken H D M I bir nokta dört versiyonu olacak. Bu versiyonunda yüz yirmi hertz desteği olup olmadığını öğrenmek zorundasınız. E, performans için T N panel, renk ve görüntü keyfi yaşamak istiyorsanız veya ya da yeni gelişen, gerçekten gelişen tepki süresinde bayağı iyi işler yaptıkları I P S panel teknolojilerine bakabilirsiniz. Lakin bu en son söylediğim I P S panelde gelişen teknolojideki oyuncu monitörlerinin ölüsü üç bin lira bandından başlıyor. Karar tamamen size kalmış. Bugünkü videomdan bu kadar. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oo, bu arada unutmadan çok önemli bir şey unuttum. Hemen <laughs> devam edelim. Ee, H D M I portlarında Ee, nasıl bir bilgi verdik? bir nokta dört B yani bir nokta dört olacak dedik. Ee, şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Siz ekranın bu tarafında da bunu görüyorsunuz. Şu an ben de bir yandan da bunu size okuyor olayım. Ee, bin seksen p monitör alıyorsak, yüz yirmi hertz almak istiyorsak, e, data aktarım kablosu da önemli. Burada sekiz gigabit saniyelik H D M I kablosunun aktarım kuvveti olmalı. Yani buna dikkat edin. H D M I kablolarınız da önemli. Zaten yenisi konsol aldıysanız içinden o kablo çıkıyor. Onu kullanabilirsiniz. Olur da o kabloyu kaybettiniz ya da ne bileyim bir yeni bir kablo almak istiyorsunuz. Burada, e, H D M I kablolarınızın bir nokta dört olması versiyonunun, bu da önemli, e, o görüntü ve hertz almanız için ve onların bit aktarım hızları var. E, sekiz, e, gigabit saniye en minimum almaya çalışın. Ben kendim H D M I kablo aldığım zaman en kötü on dört ya da on gigabit saniyelik, e, alıyorum. E, bu bilgiler önemli. Buna da dikkat ederseniz en azından, e, monitörü aldınız, hadi konsolu aldınız, kablonuz varsa zaten sorun yok. Kutudan çıkan kablo bu özelliği taşıyor cihazdan. Ama oldu da kaybettiğiniz bir H D M I kablosu alma ihtiyacı uyandı. E, onun da versiyonu bir nokta dört olmalı. Varsa iki sıfır da alabilirsiniz ama bir nokta dörde, e, en kötü on gigabit ya da sekiz gigabit saniye alırsanız buradaki ekranda gördüğünüz gibi e, hertz görüntüsünü, yani görüntü aktarımında performans kaybı yaşamazsınız. Bu arada ek olarak yeni nesil konsollara gelen H D M I iki nokta bir teknolojisinden de başka bir videoda bahsetmek istiyorum. Ve P S dört Pro'da H D M I iki nokta sıfır versiyonlu, e, çıkış var. Onun da bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Onları da başka videolarda işleriz. E, teşekkür ediyorum izlediğiniz için tekrardan.